Bu Henning Wötzel-Herber, Hamburg'da yaşıyor ve sandalyelere karşı özel bir ilgisi var. Özellikle de monobloklara, yani tek parçalılara.
Plastikstühle sind eigentlich so ähnlich wie Menschen.
Plastik sandalyeler aslında insanlara benziyor.
Alle Menschen sind gleich und alle Menschen sind unterschiedlich und alle Plastikstühle sind gleich und alle Plastikstühle sind unterschiedlich.
Hepsi benzer ama tüm insanlar farklıdır. Plastik sandalyeler de aynı gözükseler de farklıdırlar.
Es gibt die in unterschiedlichen Formen und Farben und Größen, aber letztendlich sind sie doch irgendwie alle dasselbe.
Farklı şekil, renk ve ebatları vardır ama neticede hepsi aynı.
Bir sandalyenin monoblok olabilmesi için tek dökümde ve polipropilenden yani termoplastikten yapılması gerekiyor. Plastik mobilyalar tüm dünyada 70'li yıllardan bu yana üretilse de kökeni tam olarak bilinmiyor. Bu nedenle patent başvurusunda bulunabilen yok. Fransa, İtalya ya da Amerika kökenli olduğuna dair rivayetler var. Başarısının sırrı ise gayet basit, hafif ve kolay taşınabilir olması.
Der Plastikstuhl ist definitiv ein globales Objekt.
Plastik sandalye kesinlikle küresel bir obje.
Ob er ein Objekt der Globalisierung ist, ist wahrscheinlich auch nicht großartig bestreitbar.
Küreselleşmenin bir ürünü olduğuysa tartışma götürmez bir gerçek. Hayranlığım bununla da bitmiyor.
Das allein macht die Faszination nicht aus, bildet aber natürlich irgendwie die großartige Möglichkeit, aus jedem Land der Welt ein Plastikstuhlfoto zu sammeln.
Ayrıca dünyanın her ülkesinden muhteşem plastik sandalye fotoğrafları toplayabilmeme de yol açıyor.
İster Norveç, Küba, isterse Ruanda'daki ofisten olsun renkli plastik sandalyeler her yerde. Henning Wötzel-Herber bir yandan da monobloklarla ilgili iki web sitesi yönetiyor. Hamburglu sandalye tutkunu sitelerinde fotoğraflar ve hikayelerin yanı sıra video ve müzikler de kullanıyor.
Ja, auf plasticchair.org ist halt jedes Plastikstuhlfoto von jeder und jedem herzlich willkommen.
Plasticchair.org'da tüm kullanıcılar sandalye fotoğraflarını yükleyebilirler.
Auf der Karte sind immer noch genug weiße Flecken, wo kein Plastikstuhlfoto vorhanden ist.
Kartta henüz hiç sandalye fotoğrafı olmayan beyaz boşluklar var. Ve ben bunu değiştirmek istiyorum.
Das würde ich gerne ändern.
1 milyarın üzerinde plastik sandalye. Monobloklar dünyanın en yaygın mobilyası. Sevin ya da sevmeyin.